Michaela Astro'nun günlüklerine hoş geldiniz. Instagram'da milyonlarca takipçisi olan ve astrolojiyi yarı bilimsel bir çerçevede yorumlayan güzel astrolog Michaela Astro, hayatın içinden değerlendirmeleriyle büyük ilgi görüyor.
Astrolojide tesadüflere yer yoktur. Gökyüzündeki gezegen dizilimleri, yörüngelerin izdüşümleri, insanların, kurumların ve şehirlerin astrolojik ayak izleri kader üzerinde belirleyicidir.
Gökyüzü haritalarının kraliçesi Michaela Astro, Türkiye Süper Kupası'nda Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacak derbi öncesi iki takımın teknik direktörü Tedesco ve Okan Buruk'un astrolojik ayak izlerini takip ederek bir değerlendirme yaptı. Bu konuya geçmeden önce güzel astrolog tarafından Aydın'da ortalığa dökülen domuz eti skandalı hakkında yapılan açıklamaya yer verelim.
Sevgili Instagram komşularım, Aydın'da iğrenç ötesi bir haber yayıldı. 2015'te bir şahsın cuma çıkışı babamın hayrına dağıtıyorum diyerek yarım ton domuz eti kavurmasını cemaate yedirdiği iddiası tepkilere yol açtı.
Michaela Astro bu çirkin olayla ilgili gökyüzünün verdiği işaretler olduğunu söyleyerek Instagram'daki günlüğüne şunları eklemiş.
Story olarak yazmıştık. Neptün ve Uranüs konumları gizlenmiş kabahatlerin ortaya yayılması, skandallar ve günahların açığa çıkması gibi etkilere çok açık görünüyor. Takipçilerim lütfen arada bir story bölümüne de göz atsınlar. Orada da önemli astrolojik değerlendirmeler yapıyoruz.
Ünlü astrolog, Süper Kupa finali öncesi iki takımın teknik direktörlerinin yıldız haritalarını inceledi ve maçın atmosferi hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye Süper Kupa final maçı Galatasaray ile Fenerbahçe arasında 10 Ocak 2026 günü saat 20.30'da oynanacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco 12 Eylül 1985 doğumlu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ise 19 Ekim 1973 doğumlu. Her iki teknik direktörün doğum tarihleri, maç tarihi ve İstanbul'da oynanacak olmasını dikkate alarak maçın astrolojik değerlendirmesini yapabiliriz.
Michaela, teknik direktörlerin temel kişiliklerini özetlerken terazi burcu olan Okan Hoca'nın adalet, denge ve estetik arayışı yüksek olduğunu söylüyor. İlişkilerde diplomasi öncelikli olduğunu vurguluyor. Takım içi dengeyi korumaya çalıştığını söylüyor. Başak Burcu olan Tedesco için ise analitik düşünce, detaylara odaklanma yönünün güçlü olduğunu söyledikten sonra planlı, disiplinli ve sistematik yönleriyle hata azaltma, verimlilik öncelikli karakterine dikkat çekiyor.
Oğlak burcu altında maç saatinin etkisi önemlidir. Strateji, disiplin ve taktiksel plan önem kazanır. Acele etmeyen, kontrollü takım avantajlıdır. Fiziksel dayanıklılık ve sabır ön planda olur. Terazi ve Başak ikisi de akıllı, stratejik düşünebilen burçlardır. Terazi bütün resmi görme eğilimindedir. Başak ise detaylarda ustadır. Buruk'un takımında uyum ve fırsat yaratma ön plandayken, Tedesco detaylı savunma planları ve hatasız taktik kurma eğiliminde olacaktır.
Maçın olası seyrinin taktik savaşı, fizik güç ve odaklanma yarışı biçiminde geçeceğini söyleyen Michaela, maç sonucu vermenin zorluklarını da şöyle özetliyor.
Oğlak enerjisi maç sonuna doğru ağırlaşabilir, dayanıklılık test edilir. Hata yapan dezavantaj yaşar. Öte yandan sadece hocaların astrolojik değerlendirmeleri maçın skorunu vermez. Yedekler dahil 32 futbolcu, teknik direktörler ve hakemlerin, kulüplerin ortak astrolojik ayak izleriyle sonuç ortaya çıkar. Ancak doğum tarihleri ve maç tarihindeki göksel enerjilerin bir profilini sunar.
Michaela Astro'nun günlüklerinden şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle ayrılırken kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.